Bu defa sana seslenmiyorum. Haykırıyorum. Her sabah uyandığımda olmayışını fark ediyorum hayatımda. Ama fark edemiyorum içime her gün biraz daha yerleştiğini. Bazen kendime kahrediyorum, bazen de sana. Seviyorum diyorum. Sevginin ne olduğunu bilmeden her şeyde, her yerde sen oluyorsun. Seninle doluyor, seninle dolaşıyorum. Her telefona senin olmayacağını bilerek senmişsin gibi koşuyorum. Her kapıyı ardında sen varmışsın gibi açıyorum. Fersah fersah yol kat ediyorum. Sonunun sana çıkmayacağını bile bile. Bekliyorum yar, dönmeyeceğin halde. Her geceyi uykusuz katlederken, güneşin doğuşuna şahit oluyorum her gün. Kavuşamamak kale gibi dikilirken karşımda, fetheden ben olmak istiyorum o kaleyi. Müebbete razı oluyorum, davasız, savunmasız. Nefes alamıyor, boğulduğumu hissediyorum. Şuramda, işte tam şuramda bir acı hissediyorum. İsyanlarımı biriktiriyorum, bir gün yüzüne savurabilmek umuduyla. Bir de, bir de dua ediyorum. Mutlu ol yar. Yalan da olsa mutlu ol diye. Kimi zaman bu mutsuzluktan kurtulmak istiyorum. Kimi zaman daha derinden yaşamak. Bu şehri terk etmek istiyorum. Umutlarım, hayallerimle. Yoksa kağıda yazılamayan, kelimelere sığdırılamayan bu mu? Neden insan böyle oluyor? Olmak dedim de ölmek gibi bir şey mi yoksa? Ölmeden ölmek. Onsuzsa ölmeyi yeğlemek. Yoksa keşke mi demek bir şeyleri değiştirememenin hüznüyle. Ah yar! Her sözcüğü denedim kendimi anlatmak için sana. Ama başaramadım konuşmayı onca sevmeme rağmen.
İşte yar, işte şimdilik yüreğimden dökülenler. Sanma bu çırpınış, bu haykırış senden medet dilediğimden. Sanma gidişine ağıtlar yaktığımı. Ben bu sevdayı yıkılmadan yaşıyorum. Ben bu sevdayı sen olmadan da yaşıyorum. Nefesim yettiğince.